6,5 gün enkaz altında yaşadı, hayatı istediği gibi ibretlik oldu. Bahsettiğimiz kişi Yasemin Yaprakçı. Evet, size yabancı gelmeyen bu isim bundan tam 9 yıl önce Zümrüt Apartmanı'nın çökmesiyle hafızalara kazınmıştı, hatırlayacaksınız. 92 kişinin öldüğü enkazdan 6,5 gün sonra kurtarılan Yaprakçı, aradan geçen 9 yıla rağmen hala sağlık problemleriyle mücadele ediyor. Kurtarıldıktan sonra sağ bacağı kesilen Yaprakçı şimdi de sol ayağından ameliyat oldu. Yaprakçı bütün olumsuzluklara rağmen hayata bakış açısıyla herkesi kendine hayran bırakıyor ve ibret olmak istiyor. Halit Turan'ın haberi.
Fatma abla ev çöktü, ev. Bizim ev çöktü. Ya millet niye? Vallahi çabuk gel, çocuklar gitti ya, gel ya gel.
Takvimler 2 Şubat 2004'ü gösterdiğinde Selçuklu ilçesi Kerkük Caddesi'nden kopan gürültü, Kurban Bayramı'nı Konya'da hüzne çevirmiş, adeta hayat durmuştu.
112 dinlemede 155. Bina çöktü şeklinde ihbar geldi mi Kerkük Caddesi'nde? Doğrudur. Bina çökmesi ihbarı geldi. 3 ambulans görevlendirdim, tamam. 11.60 merkez çıkış yaptık, tamam.
Yıkılan 11 katlı Zümrüt Apartmanı sadece Konya'yı değil, bütün Türkiye'yi yasa boğmuştu. Akıllara Zümrüt faciası olarak kazınan korkunç olayın bilançosuysa ağır oldu. 92 ölü. Cesetlerin bir bir çıkarıldığı o günlerde herkes enkaz altından canlı çıkacağı umudunu tamamen yitirmişken, 32 yaşındaki Yasemin Yaprakçı olaydan 157 saat sonra mucizevi şekilde sağ olarak kurtarılmıştı. Yaklaşık 6,5 gün sonra birinci kattaki evin enkazından çıkarılan Yaprakçı, 92 kişinin hayatını kaybettiği, 30 kişinin yaralandığı olayda herkese mutluluk gözyaşı döktürmüş, umut olmuştu. Enkaz altındayken sağ bacağının üzerine isabet eden beton bloğun verdiği acıya rağmen günlerce yanında bulunan 2 yaşındaki yeğeninin de aralarında bulunduğu 4 yakınını teselli eden Yaprakçı, o 4 kişi hayatını kaybedince düşünmesi bile zor bir savaş vermişti.
Yani ben bir de orada öldüğümü zannettim. Kendimi öyle diye biliyordum zaten. Bir anda böyle sesler duymaya başladım. Dedim yani hatırladım ondan sonra binanın çöktüğünü.
Yasemin Yaprakçı Zümrüt faciasında annesini, babasını, 3 kız kardeşini, yeğenini ve eniştesini kaybetti. Adeta mucizenin adı olan Yaprakçı, aradan geçen 9 yıla rağmen halen sağlık problemleriyle mücadele ediyor. Enkazdan kurtarıldıktan sonra kangren olan sağ bacağı diz üstünden kesilen Yaprakçı, sol ayağındaki yara ve parmaklarını bükememe şikayetiyle Konya Farabi Hastanesi'ne başvurdu.
Ayak parmaklarındaki kemiklerin bir kısmı kesilen ve yarasına müdahale edilen Yaprakçı, tüm olumsuzluklara rağmen hayata bakış açısıyla herkesi kendine hayran bırakıyor.
Olduğunuz anda da su istediniz.
Evet, su istedim. Çocuğumu ve eşimi sordum.
Bugüne kadar kendisine yapılan röportaj tekliflerinin çoğunu geri çeviren iki çocuk annesi Yasemin Yaprakçı, KON TV Haber'e konuşmayı kabul etse de sorularımıza kısa cevaplar verdi.
Ya herkes çok sabırlı olduğumu düşünüyor. Bu arada hep kısa kısa cevaplar veriyorum.
Evet.
<laughs>
İnsanoğlunun her şeye alıştığını anlatan Yaprakçı, yaşadıklarının insanlara ibret olmasını istedi.
Şöyle dua ettim, insanlara ibret olmak istiyordum.
Nasıl?
İnşallah ibret olmuşumdur diye düşünüyorum.
Hangi yönden? Nasıl?
Yani 7 gün sonra aç susuz o enkazın altından sağ kurtulabilmek sizce bir mucize değil mi?
Operasyonu gerçekleştiren Konya Farabi Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Arazi, Yaprakçı'nın kas ezilmesi ve dolaşım kaybı nedeniyle sol ayağında sıkıntı yaşandığını söyledi.
Doku defektleri, doku kayıpları olmuş ayağında. Ve ayağını tam olarak kullanamıyor. Çok uzun bir tedavi süreci geçirmiş bu yaralanmadan sonra. Sol ayağında özellikle birinci parmağında, baş parmağında ve yanındaki parmaklarında bir pençeleşme deformitesi vardı. Ve bu da ayakkabı giymesini ve yürümesini engelliyordu. Ve orada tabii tam duyu kusuru olduğu için böyle kemiklerinde bir yıpranma söz konusu olmuş ve tam rahat basamıyordu. Biz parmaklarına müdahale ettik.
Ayağını rahat kullanamayan ve ayakkabı giymekte zorlanan Yaprakçı'yı ameliyat ettiklerini belirten Arazi, hastanın bundan sonra daha rahat yürüyebileceğini söyledi.
Ayak parmaklarını düzelttik. Şu anda bundan sonra inşallah daha ayakkabı giymesi daha rahat olacak. Yere basması daha rahat olacak. Bu şekilde bir müdahale ettik hastamıza.